Bütün deniz şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
1 Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nda ilçe protokolü deniz şehitleri anısına denize çiçek bıraktı.
Ruhları şad olsun.
Denizcilik ve Kabotaj Bayramı dolayısıyla Marmaris'te Atatürk Meydanı'nda resmi tören düzenlendi. Atatürk Meydanı'ndaki çelenk koyma törenine Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Marmaris Liman Başkanı Altuğ Kurban, Deniz Ticaret Odası Marmaris Şube Başkanı Halil Bağlı, Denizcilik Lisesi öğrencileri, siyasi parti ve kamu kurumu temsilcileri katıldı.
1926 yılında yürürlüğe giren Kabotaj Kanunu
Marmaris Liman Başkanı Kurban'ın Atatürk anıtına çelenk koymasının ardından Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve deniz şehitleri anısına saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu.
sizleri ilke ve fikirleriyle yolumuzu aydınlatan.
Ardından Marmaris Kaymakamı Ertuğ Şevket Aksoy, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral İbrahim Kurtuluş Sevinç, Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Marmaris Liman Başkanı Altuğ Kurban, sahil güvenlik botuyla körfeze açılarak deniz şehitleri anısına denize çiçek bıraktı.
Bütün deniz şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Hadi beraber atıyorum. Hadi.